Hiç uyanıp bacaklarınızı yataktan dışarı sarkıttığınızda her adımınızın bir önceki güne göre neden biraz daha ağır geldiğini merak ettiniz mi? Merdiven çıkarken dizlerinizde hafif bir ağrı fark etmiş olabilirsiniz. Veya ayak bileklerinizde daha önce olmayan bir sertlik. Eğer bunlar size tanıdık geliyorsa yalnız değilsiniz. Aslında 60 yaş üstü yetişkinlerde en sık görülen şikayetlerden biridir. Yapılan araştırmalar 65 yaşına gelindiğinde her 3 kişiden birinin kronik bacak ağrısı veya hareket kısıtlılığı yaşadığını gösteriyor. Ne yazık ki çoğumuz bunu yaşlanmanın normal bir sonucu olarak görüyoruz. Ancak çoğu insanın bilmediği gerçek şu: beslenmeniz, özellikle de meyveler, bacaklarınızın sağlığında büyük rol oynayabilir. Evet, meyveler, muhtemelen sağlığınız için mükemmel olduğunu düşündüğünüz o yiyecekler, bazen eklemlerinize, kaslarınıza ve kan dolaşımınıza faydadan çok zarar verebilir. Hepimiz günde bir elma yemenin doktoru uzak tuttuğunu ya da bir muzun çok iyi bir moral yükseltici olduğunu duyarak büyüdük. Ancak bazı meyveler doğal olsalar bile iltihaplanmaya neden olabilir. Kan dolaşımınızı zayıflatır ve korumak istediğiniz gücünüzü tüketir. Bu makalenin sonunda hangi 7 meyvenin sessizce bacak sağlığınızı mahvedebileceğini tam olarak öğreneceksiniz. Yürümenizi, merdiven çıkmanızı ve sevdiğiniz şeyleri yapmanızı engelliyor. Ancak detaylara girmeden önce sizleri aramızda kalmaya davet ediyoruz. Çünkü gücünüzü korumanıza yardımcı olabilecek meyvelerden de bahsedeceğiz. Bu kaçırmak istemeyeceğiniz bir bilgi. Ve eğer henüz kanalımıza abone olmadıysanız, yaklaşan ipuçlarımızı kaçırmamak için hemen abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Özellikle hareketliliğinizi ve bağımsızlığınızı korumaya adanmış olanlar. 7 en zararlı meyveye geçmeden önce size bir sorum var. Bacaklarınız eskisinden daha mı zayıf veya açıklayamadığınız yeni ağrılar mı fark ettiniz? Eğer öyleyse yorumlara 1 yazın. Hayır ise 0 yazın. Gelecekteki içerikleri ihtiyaçlarınıza göre uyarlayabilmemiz için kaçınızın bu durumda olduğunu bilmek isterim. Son olarak tüm bilgileri dinledikten sonra lütfen bu konferansı değerlendirin. Eğer faydalı olduysa 1, olmadıysa 0 yazın. Böylece geliştirmeye devam edebiliriz. Yaşlıların bacaklarına en çok zarar veren 7 meyvenin geri sayımına başlayalım. Bunlardan bazılarını keşfedince şaşırabilirsiniz.
Ananas. Birçok kişi ananasın içeriğindeki bromelain enzimi nedeniyle en iyi iltihap giderici meyve olduğuna inanıyor. Ancak tropikal tatlılığının ardında yüksek oranda doğal şeker ve asidik bileşikler yatıyor. Yaşlandıkça vücudunuz bu şeker artışlarına ve asitliğe karşı daha savunmasız hale gelir. Peki bu bacaklarınız için ne anlama geliyor? Her ananas yediğinizde kan şekeriniz fırlayabilir. Dizlerinize, baldırlarınıza ve ayak bileklerinize kadar yayılan sistemik iltihaplanmayı körükler. Zamanla bu sürekli iltihaplanma alt uzuvlarınıza oksijen ve besin taşıyan küçük kan damarlarına zarar verebilir. Kaslarınızı zayıflatır ve eklemlerinizin daha fazla ağrımasına neden olur. Zaten artrit veya sertliğiniz varsa ayak bileklerinizde artan ağrı veya şişlik yaşayabilirsiniz. Daha da kötüsü, kan inceltici gibi bazı ilaçlar kullanan kişiler için ananastaki bromelain, morarma veya iltihaplanmayı şiddetlendirebilir. Size bir destek sağladığını hissedebilirsiniz, ancak gerçekte bu durum gelecekte başka bacak sorunlarına da zemin hazırlayabilir. Muzlar. Muz, potasyum içeriği nedeniyle onlarca yıldır kasları desteklemek için ideal meyve olarak biliniyor. Ancak bir sorun var. Yaşlandıkça şekere ve nişastalı karbonhidratlara olan toleransımız değişiyor. Olgun muzlar hızla glikoza dönüşen ve insülin seviyelerinde ani artışlara neden olan hızlı yanan karbonhidratlarla doludur. Bu durum mide ve bacaklarda kilo alımına yol açabilir. Alt vücutta kan dolaşımının azalması ve kas iyileşmesinin yavaşlaması. Yemeklerden sonra bacaklarınızın daha ağır olduğunu veya baldırlarınızın daha sık kramp girdiğini fark edebilirsiniz. Kalp sorunlarınız varsa muzlar su tutulmasına da yardımcı olabilir. Ayak bileklerinin şişmesine neden olarak yürümeyi veya ayakta durmayı daha da rahatsız edici hale getirir. Yani gençliğinizde harika bir atıştırmalık olan muz, ilerleyen yaşlarda gizli bir sabotajcıya dönüşebilir. Üzüm. Küçük, tatlı ve düşünmeden yiyebileceğiniz kadar kolay. Üzüm, fruktoz içerir ve glikozdan doğrudan hücrelerinize yakıt sağlayan, farklı olarak fruktoz karaciğer tarafından işlenir. Yaşlılarda ise hızla yağa ve ürik aside dönüşerek gut hastalığının başlangıcına zemin hazırlayabilir. Farkında olmayabilirsiniz ama bir avuç üzüm başlangıç noktası olabilir, ayak parmaklarınızın veya ayak bileklerinizin yanıyormuş gibi hissettiğiniz acı dolu bir gecenin.
Gut hastalığınız olmasa bile üzüm gibi yüksek fruktozlu meyveler vücuttaki iltihabı artırır. Zamanla bu durum alt vücudunuzda hissettiğiniz sertliği veya hafif ağrıyı şiddetlendirebilir ve sonunda bacaklarınızı zayıflatabilir. Üzümler atıştırmalık olarak tüketilebildiği için bir anda çok fazla tüketilmesi olasıdır ve bu da sorunu daha da kötüleştirir. Karpuz. Nostaljik, yazlık ve susuzluğu giderici karpuz mükemmel bir atıştırmalık gibi görünüyor. Ancak glisemik indeksi oldukça yüksek olduğundan kan şekerinin hızla yükselmesine neden oluyor. Bu artış yaşlı organizmaları etkilediğinde bir iltihaplanma kaskadını tetikler. Eğer bir kase karpuz yedikten sonra garip bir yorgunluk veya baş dönmesi hissediyorsanız, bu vücudunuzun şeker yükselmesine verdiği tepkidir. Zamanla iltihap, oksidatif stresle birleşerek alt ekstremitelerde sağlıklı kas ve sinirlerin korunmasını çok daha zor hale getirir. Baldırlarınızda ve ayak bileklerinizde sürekli ağrılar gelişebilir veya ayakkabılarınızı rahatsız edecek kadar şişlikler fark edebilirsiniz. Karpuzun su içeriği yüksektir ancak paradoksal olarak vücudunuz şeker alımına tepki olarak aşırı sıvıyı tutabilir ve bu da bacaklarınızın ağırlaşmasına neden olabilir. Portakallar. Portakalın parlak rengi ve keskin tadı özellikle C vitamini içeriği nedeniyle uzun zamandır canlılıkla ilişkilendirilmiştir. Ancak yaşlılar için portakal, özellikle de portakal suyu, şeker ve sitrik asidin güçlü bir karışımıdır. Bu sitrik asit hassas eklemlerdeki iltihabı şiddetlendirebilir. Artrit veya hafif bursit rahatsızlığınız varsa günlük portakal suyu dozu bu hassas dokular üzerinde zımpara kağıdı gibi etki edebilir. Sabah tutukluğunun yoğunlaşması veya dizlerde kilitlenme hissi. Aynı zamanda şeker içeriği insülin dengesini bozarak bacaklarınızdaki kas dayanıklılığını elinizden alan sistemik inflamasyonu tetikleyebilir. Merdiven çıkmanın daha yorucu olduğunu veya dizlerinizi veya kalçalarınızı dinlendirmek için daha sık oturmanız gerektiğini görebilirsiniz. Yeşil elmalar. Çok çıtır ve ferah görünüyorlar, değil mi? Yeşil elmalar genellikle kırmızı elmalardan daha sağlıklı kabul edilir çünkü daha az tatlıdırlar. Ancak bunların özel bir etkisi var. Çok miktarda malik asit ve önemli miktarda şeker içeriyorlar. Malik asit, artrit veya fibromiyaljisi olan yaşlı kişilerde bazı faydalar sağlasa da Aşırı tüketimi iltihabı daha da kötüleştirebilir. Kalçanızdan ayaklarınıza doğru yayılan donuk bir ağrı hissedebilirsiniz veya nispeten küçük aktivitelerden sonra kaslarınızda daha keskin bir ağrı hissedebilirsiniz. Yeşil elmanın içindeki doğal şeker, kan şekeri dengenizi düşündüğünüzden daha fazla bozabilir. Bu durumda bacaklarınızdaki kan dolaşımı bozulabilir ve baldırlarınız oksijenden mahrum kalabilir. Eğer geceleri uyluklarınızı veya baldırlarınızı ovuştururken bulduysanız ve neden bu kadar ağrıttığını merak ediyorsanız, yeşil elma tüketiminiz bunun sebebi olabilir. Mango. Kremalı, lezzetli ve tartışmasız enfes bir tada sahip olan mango, popüler bir tropikal meyvedir. Oysa bir mangoda 45 gramdan fazla şeker bulunabiliyor ki bu da bir kutu gazlı içeceğin şekerine eşit. Hatta daha da fazla. Bu şeker yüklenmesi özellikle yaşla birlikte yaygın bir sorun olan insülin duyarlılığı azalmış kişiler için zararlıdır. Aşırı şeker kanda kalır, ayak, ayak bileği ve bacaklardaki iltihabı artırır ve sinirleri tahriş eder. Sonuç, iyi bir gece uykusu almanızı engelleyebilecek yanma hissi, şişlik veya o garip karıncalanma hissi. Nöropati veya prediyabet rahatsızlığınız varsa, mangonun düzenli tüketimi bu semptomları kötüleştirebilir. Gençliğinizden hatırlayabilirsiniz, eskiden yaz boyunca hiçbir sorun yaşamadan mango yiyebilirdiniz. Ama yaş ilerledikçe vücut şekeri farklı şekilde metabolize etmeye başlar. Yumuşak, ipeksi yapısının sizi aldatmasına izin vermeyin, hareket kabiliyetinizi yavaş yavaş kısıtlayabilir. Şimdi en kötü 7 meyveyi incelediğimize göre ama yaşlandıkça daha fazla meyve ve sebze yememiz gerektiği söyleniyor, değil mi? Diye merak ediyor olabilirsiniz. Yani iyi bir şey yok mu? Hayal kırıklığına uğramak kolaydır. Ama umutlu olmak için iyi nedenler de var. Önemli olan bacak sağlığınıza zarar veren değil, onu destekleyen meyveleri tercih etmektir. Şekeri düşük, antioksidan içeriği yüksek, iltihabı azaltan meyvelere yönelmenizi öneririm. Yaban mersini, ahududu ve böğürtlen gibi meyveler, hücrelerinizi ve eklemlerinizi koruyan bileşiklerle doludur. Kan şekerinizin aşırı yükselmesine neden olmadan. Yoğun renkleri, vücudunuzdaki iltihaplanmaya karşı şok emici görevi gören doğal kimyasallar olan antosiyaninlerden gelir.
Bacaklarınızda ağrı veya şişlik yaşıyorsanız, ananas veya üzüm yerine bir fincan karışık meyve suyu tüketmek vücudunuzun toparlanmasına yardımcı olabilir. Kiraz, ölçülü tüketildiğinde bir diğer güçlü müttefikimizdir. Gut hastalığına yatkınlığınız varsa hayati önem taşıyan ürik asit seviyelerini düşürdüğü gösterilmiştir. Kirazlar bu aşırı ürik asidi hedef alarak ayak parmaklarınızın zonklamasına neden olan gece ağrılarından sizi kurtarabilir. Kirazdaki bileşikler aynı zamanda eklem iltihabını yatıştırmaya yardımcı olur. Bu da artrit hastası olan herkes için önemli bir faydadır. Avokado, teknik olarak meyve olmasına rağmen şekerden ziyade sağlıklı yağlar açısından zengindir. Bu yağlar eklemleriniz için yağlayıcı ve yastık görevi görür. Kıkırdak yıprandığında ortaya çıkabilen sürtünme veya sürtünme hissini en aza indirmeye yardımcı olur. Avokado ayrıca kan şekeri seviyelerini dengeler. Bu da karpuz gibi fiyatının fırlamasına neden olabilecek meyvelere göre çok büyük bir avantaj. İnsülin seviyeniz stabil olduğunda bacaklardaki kan damarlarına ve sinirlere zarar veren bu iltihaplı kaskadın etkisine maruz kalma olasılığınız azalır. Papaya yaşlı yetişkinler için bir diğer nazik seçenektir. Sindirime yardımcı enzimler içerir ve mideye diğer birçok meyveden daha naziktir. Özellikle asit kaynaklı iltihaplanmalardan muzdaripseniz oldukça faydalı olabilir. Papaya ayrıca bağışıklık sistemini güçlendiren sağlıklı bir vitamin ve mineral profiline sahiptir ve kalori bombalarına başvurmadan formda kalmanıza yardımcı olur. Sabah smoothie'nize papaya eklemenin sıklıkla işe yaradığını göreceksiniz. Veya öğlen atıştırmalığı olarak tüketmek, ani bir artışın ardından gelen bir düşüş yerine sakin ve uzun süreli bir enerji sağlar. Ve armutları unutmayın. Doğal şekerler içermesine rağmen armutlar ölçülü olarak yenildiğinde iyi bir seçim olabilir. Özellikle bunları protein veya sağlıklı yağlarla birleştirirseniz. Armut kabuğundaki ekstra lif sindirimi yavaşlatmaya yardımcı olarak kan şekerinin ani yükselmesini önler. Bu, bacak kaslarınızın sürekli besin kaynağından faydalanabileceği anlamına gelir. Yorgunluğa, kramplara veya ağrıya neden olan bir dizi zirve ve çukurdan ziyade. Bu noktada şunu merak ediyor olabilirsiniz. Bu 7 meyveden sonsuza dek uzak durmalı mıyım? Bu, hassasiyetinize ve mevcut sağlık durumunuza bağlıdır. Bazı yaşlı insanlar herhangi bir sorun yaşamadan küçük porsiyonlar yiyebilirler. Özellikle insülini düzenlemeye yardımcı olan besinlerle protein, sağlıklı yağlar veya lif gibi birleştirilirse.
Ancak açıklanamayan bacak ağrısı çekiyorsanız, şişlik veya gut, nöropati gibi rahatsızlıklar varsa bir adım geri çekilmek daha iyidir. Bir veya 2 hafta boyunca bu meyvelerin tüketimini azaltın veya tamamen ortadan kaldırın ve bacaklarınızın nasıl tepki verdiğini dikkatlice gözlemleyin. Birçok kişi aradaki fark karşısında şaşırıyor. Bu konunun benim için neden bu kadar önemli olduğunu açıklamak için bir an durmak istiyorum. Yıllarca 60'lı, 70'li, 80'li ve hatta 90'lı yaşlardaki yaşlı insanlarla doğrudan çalıştım. Kas kütlesini kaybedenler, sarkopeni olarak adlandırılan ve hareket kabiliyetini ve bağımsızlığı önemli ölçüde etkileyen bir durumdur. Bazen çok belirsiz bir şekilde başlar. Sandalyeden kalkarken hafif bir dengesizlik veya koridorda yürürken hafif bir zorluk. Ama birkaç ay veya yıl sonra o kişi aniden tek bir basamağa çıkmakta veya kendi başına ayağa kalkmada zorluk çekmeye başlar. Genellikle temel nedenleri araştırdığımızda gizli iltihabı keşfederiz. Yiyecek seçimleri ve özellikle de bu görünüşte sağlıklı meyveler onların hareket kabiliyetlerini giderek zayıflattı. Artık bacaklarınıza güvenemediğinizde yalnızca hareket kabiliyetinizi kaybetmezsiniz. Kendinize olan güveninizi, özgürlüğünüzü ve bağımsızlık duygunuzu kaybedersiniz. Sadece yürümenin bile korkutucu bir görev haline gelmesiyle hayatın ne kadar çabuk kısalabileceğini görmek korkutucu. Ama madalyonun diğer yüzünü de gördüm. İnsanların beslenmelerinde yaptıkları küçük değişikliklerle bile yaşam kalitelerinin ne kadar artabileceğini, bazen daha fazla yürüyebilme yeteneğinizi yeniden kazanmak için iltihaplanmaya neden olan meyveleri, iltihaplanmayla savaşan meyvelerle değiştirmek yeterlidir. Merdivenleri daha rahat çıkabilmek veya ağrısız daha uzun süre ayakta durabilmek. Unutmayın, yeni bir seçim yapmak için asla geç değildir. Vücudumuz ileri yaşlarda bile son derece uyum sağlama yeteneğine sahiptir. Elbette 25 yaşında olduğunuz kadar hızlı iyileşemeyebilirsiniz, ancak bu iyileşemeyeceğiniz anlamına gelmez. Kendinizi güçlendirin ve kaybettiklerinizin bir kısmını geri kazanın. Geçmişteki yiyecek tercihlerinizden dolayı suçluluk duymanız söz konusu değil. Bu meyvelerin sorunlara yol açabileceğini nasıl bilebilirdiniz? Önemli olan netlik ve kararlılıkla ilerlemektir. Bunu karanlık bir odada ışığı yakmak gibi düşünün. Bir kere ne olduğunu gördüğünüzde daha güvenli bir şekilde hareket edebilirsiniz. O halde size zarar verebilecek meyveleri şöyle bir hatırlayalım. Birinci ananas. Şeker ve asit açısından zengindir. Eklemleri iltihaplandırabilir ve kan dolaşımını zayıflatabilir. İkinci muz.
Hızlı şekerler açısından zengindir, insülin seviyelerinde ani artışlara ve su tutulumuna neden olabilir. Üçüncü üzüm. Yüksek fruktoz içeriği nedeniyle gut hastalığına ve iltihaplanmaya neden olabilir. Dördüncü karpuz, kan şekerinin yükselmesine, su tutulmasına ve ağrıya neden olur. Beşinci portakal, sitrik asit ve şeker özellikle eklemlerde iltihaplanmayı artırır. Altıncı yeşil elma. Yüksek malik asit ve şeker içeriği nedeniyle uzun vadede bacakları yorabilir. Yedinci mango, sinirsel sorunlara ve sistemik iltihaplanmaya yol açabilen gerçek bir şeker bombasıdır.